Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Yıldırım, Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlere Güneydoğu'nun ilçelerinden biri olan Midyat'ı tanıtacağım. MİDYAT, Türkiye'nin güneydoğusunda yer alan tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ünlü bir ilçedir. Süryani, Kürt, Arap, Türkmen ve Türk gibi farklı etnik ve dini grupların bir arada yaşadığı mozaik oluşturur. Oluşturduğu bu mozaik hem tarihsel hem de günümüzde hala canlı bir kültür ve yaşam tarzına ev sahipliği yapmaktadır. Üstelik Türkiye'nin ilk kadın ilçe belediye başkanı Midyat'ta gerçekleşmiştir. Kendisi Zekiye Midyat'tır. Midyat'a gelmişken gezip görmemek, görüp de tatmamak olmaz. O yüzden ilçemize göz atalım. İlk durağımız olan Midyat Devlet Konuk Evi. Üç katlı bir evdir. Midyat Kaymakamlığı tarafından satın alınmıştır. Ortak mutfak, teraslar ve şehir manzarası bulunan geleneksel taş binalı rüstik bir ev. Birçok diziye de ev sahipliği yapmıştır. Midyat Belediyesi Kültür Evi. Midyat taşı ile bin dokuz yüz yirmi beş senesinde inşa edilen yapı, belediye tarafından aslına uygun restore edilerek ziyarete açılmıştır. Midyat Estelhan, Midyat Kent Müzesi. Midyat Belediyesi tarafından iki bin yirmi bir yılında aslına uygun olarak restore edilen yapı, Midyat kültürüne ait eserlerin sergilendiği kent müzesi olarak kullanılmaktadır. Önceden dükkan olarak kullanılan odalarda ise yöreye özgü tekniklerle işlenmiş kilim ve takı gibi eşyaların satışlarının yapılması için esnaflara verilmiştir. Cevat Paşa Camii bin dokuz yüz yirmi beşte Cevat Paşa tarafından yaptırılmıştır. Midyat halkından bazı vatandaşlar bu camiden önce harabe halinde bulunan bir caminin varlığından da bahsetmektedirler. Caminin kapısında faaliyete girdiği tarih olan bin dokuz yüz yirmi beş rakamının hemen solunda daha küçük bir yazıyla ilk inşa tarihi bin iki yüz kırk yazması da bu ihtimali güçlendirmektedir. Fakat halkın çoğunluğu Midyat'ta Cevat Paşa Camii'nden önce başka bir caminin varlığını bilmediklerini ve bu caminin Midyat'ın ilk cami olduğu söylenmektedir. Mor Gabriel Manastırı önemli bir Süryani Ortodoks manastırıdır. Tarihi çok eskilere dayanan bu manastır, Süryani Hristiyanlarının kutsal ve kültürel bir merkezi olarak kabul edilir. Mor Gabriel Manastırı muhteşem taş işçiliği ve mimarisiyle dikkat çeker. Ayrıca manastırın tarihi kitap ve belgeleri koruma görevi vardır. Gümüşçüler Çarşısı geleneksel el sanatları ile ünlü bir çarşıdır. Bu çarşı özellikle el yapımı gümüş takılarıyla ünlüdür ve zanaatkarların ustalıklarını sergiledikleri bir merkezdir. Gümüşçüler Çarşısı ziyaretçilere hem geleneksel el sanatlarına hem de Midyat'ın zengin kültürüne dair eşsiz bir deneyim sunar.
Midyat eski tarihi evleri. Midyat'ın tarihi ve kültürel dokusunu yansıtan benzersiz mimari yapıları temsil eder. Bu evler özellikle taş ve yöresel malzemelerin kullanıldığı geleneksel Süryani mimarisi ile tanınır. Taşın soğukluğuna karşı koruyan bu yapılar sıcak yaz günlerinde serinletici bir atmosfer sağlar. Midyat Saat Kulesi. Saat Kulesi bin sekiz yüz doksan beş yılında inşa edilmiştir. Midyat'ın merkezinde yer alan Saat Kulesi şehrin sembollerinden biri olarak kabul edilir. Mor Barsavma Kilisesi. Midyat'ın merkezinde yer alan bu kilise Süryani Ortodoks cemaatinin ibadet yeri olarak kullanılır. Taş işçiliği ve geleneksel Süryani mimarisiyle dikkat çeker. Mor Hobil Mor Abraham Manastırı. Mor Gabriel Manastırı'nda eğitim görmüş Mor Hobil ve Mor Abraham tarafından milattan sonra beşinci yüzyılda Midyat ilçesinde kurulmuştur. Manastır bünyesinde iki tane kilise, Süryani mezarlığı ve Meryem Ana Kubbesi bulunmaktadır. Çeşitli baharatları barındıran ve coğrafi işareti alan yöresel yemekleri ise kaburga dolması, ikbebet, kibe, sembusek. Midyat'ın dar sokaklarında gezerken farklı kavrulmuş çeşitli kahvelerinden ve Süryani şaraplarından tatmamak olmaz. Üstelik buradan döndüğünüzde kendinize veya bir başkasına hediye olarak alabileceğiniz seçenekler arasındadır. Tabi bir de bıttım sabunu ve adını renginden alan hayalet bademi unutmamak lazım. Midyat'ı ziyaret etmek unutulmaz bir deneyim olacak. Tarih, kültür ve muhteşem manzaralarla dolu bu şehir keşfe değer bir yerdir. Midyat hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu benim ilk YouTube <laughs> videomdu. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.